Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla Valiler Kararnamesiyle Vali Mülkiye Baş Müfettişliğine atanan Burdur Valisi Ali Arslantaş ilçelere veda ziyaretleri gerçekleştiriyor. Burdur Valisi Ali Arslantaş ilçelerde veda ziyaretinde bulundu. Ziyaretlerine Ağlasun ilçesiyle başlayan Vali Arslantaş sırasıyla Çeltikçi, Bucak, Kemer, Karamanlı, Çavdır, Gölhisar ve Altınyayla ilçeleriyle devam etti. Ziyaretleri sonrasında açıklama yapan ve 3 yıldır görev yaptığı Burdur'da çalışmaktan ve hizmet etmekten büyük onur duyduğunu belirten Vali Ali Arslantaş, bu süre içerisinde birlikte mesai yürüttüğümüz tüm ilçe kaymakamlarımız başta olmak üzere ilçe belediye başkanlarımız, ilçe yöneticilerimiz, muhtarlarımız, oda ve sivil toplum kuruluşu temsilcilerimiz ve tüm çalışma arkadaşlarımıza gösterdikleri işbirliği, emek ve gayretleri dolayısıyla teşekkür ederim. Ayrı ayrı güzellikleriyle, farklı özellikleriyle her bir ilçemizin, beldelerimizin, köylerimizin her daim gönlümüzde ayrı bir yeri olacak. Bu vesileyle ilçelerimizin kadirşinas halkına da veda ediyorum dedi.